Coldwind'deyiz. Aynı map geldi. İkinciyi oynuyorum ama adamlarla herhalde. Oğlum manyak mısınız? Niye öyle duruyorsunuz? Anlaki. Satıyorum. Ama palet direkt indirdi. Bunlar taktik mi abi? Ne bu? sekiz bin saat taktikleri mi? Oğlum o kadar bir şey değil mi? Şu hareketler o kadar kaliteli bir oyuncu izlenimi vermedi bana niyeyse. Ha siktir ya. Bu dramdır chat ya. Chat bu harbi dramdır ama ya. Bak paletleri direkt indiriyorlar. Bak bu profesyonellik işte arkadaşlar. D B D'nin ne kadar kolay bir oyun olduğunu kanıtlıyor şu an bize adamlar paletleri direkt indirerek. Bu ne peki? Teşekkür ederim. Adam öyle bir kuvvetle çekti ki. Bu arada ben flash seviyorum burada ya. Evet. Evet yetişemiyorum. Evet yetişemiyorum. Harika.
Çok iyi lan. Müthiş bir spear. Atma flash save. Atma. Bir sal. Çok gözümde büyütmesem rahat oynayacağım. Abi herifler bir, bir garipler ya. Harbiden büyüttüm galiba adamları, bilmiyorum ki. Ya sen ne yapıyorsun? Deminden beri. Harika. Yok yok tamam, birinin boşta olduğunu gördüm şu an. Bırakmam. Çok iyi. Heal'lanmaları lazımdı. Ya böyle oldum işte, hani küfür yiyorum ama ne yapayım abi. O adam turnuva oyuncusu. Yani turnuva oyuncusuysa şu an bana bence hak vermesi lazım oynayışıma. Yani sonuçta kendileri de kartla oynamıyor mu bu adamlar?
Turnuvalar böyle değil mi sonuçta yani? <laughs> Ay bu arada menzil etmedi. Evet. Ah. Elodie. Elodie dümdüz gitme. Dead Slinger'ım, Dead Slinger'ım. Huntress değilim. Silahımı aniden çekip böyle kıçına saplayabilirim Elodie. Haberin var mıydı bundan? Sensei. Aynen Bedir Baba öyle bir şeydi. Turnuva takımına karşı oynadım. Nasıl? Bu da video. Ha? Wiggle'larsın belki ama. Ay. Anla ki. Tıt tıt tıt, na na na. Anla ki bebeğim. Ambrem mi var diyesin mi? Adama bakmayacağım. Sadece sol alttan takip edeceğim. Kalkarsa döneceğim. Ha öldü.
O siktir. Ya. <laughs> Yok yok, ez yazmayız. Ama bak adamların ben dediğim gibi hani herifler ad- turnuva oyuncusuyla turnuva oyuncusuysa turnuvalarda tunnel ve camp'in çok sık olduğunu bilmiyor biliyor olmaları lazım. O yüzden laf et, laf etmeleri saçma olur. Çerez yazmaz. <laughs> Neden camp atıyorsun? Gerektiği için atıyorum. Kralımcım. G G. Turkey gameplay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.